Merhaba arkadaşlar.
Evet Metehan, ne aldın bugün sen kendine?
Araba.
Araba mı aldın? Evet arkadaşlar, bunu Metehan beğendi ve aldı.
Evet.
Size de göstermek istiyor. Sizinle beraber denemek istiyor.
Bak şu, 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 şu.
Neler var Metehan? Hangi arabalardan var?
Mavi,
Evet.
beyaz, siyah, bu da beyaz, kırmızı.
Siyah. Kırmızı.
Bu ne?
Bu da beyaz.
Beyaz bu da.
Evet. 4 tane arabası varmış ve bir tane de uçağı var Metehan'ın. Arkadaşlar açalım mı beraber?
Evet.
Beraber açıyoruz. Evet Metehan, nasıl açacağız acaba bunu?
Ben
Bir bıçak yardımıyla mı açalım?
açalım.
Bekle bakalım.
Çok güzel.
Evet.
Çok evet, bir dakika ya.
Merak ediyor musun Metehan? Sen bunu çok beğendin değil mi?
Evet, çok güzeldi bunu.
Evet, ilk önce hangi araba çıkıyor?
Çok. Bu çıkıyor biraz.
Beyaz araba çıktı arkadaşlar.
Evet.
Sür bakalım Metehan arabalarını. Sür bakalım nasıl? Gidiyor mu? Ve şimdi ne çıktı arkadaşlar biliyor musunuz?
Bayağı çok
Ne çıktı?
Bayağı.
Uçak. Ve
Bak arkadaşlar.
evet arkadaşlar, bunlarla çok güzel yarış yapacağız. Ve kırmızı arabası da çıktı Metehan'ın. Şimdi mavi araba çıktı.
Bayağı basit.
Arkadaşlar beğendiniz mi Metehan'ın arabalarını? Şimdi en sonuncuyu çıkarıyorum. Ve böyle siyah bir araba. Metehan çok güzeller. Şöyle bir sırala bakalım nasıl oluyor. Bir sırala bakalım arabalarını Metehan, görmek istiyorum. Metehan hepsini bir diz bakayım böyle, göster arkadaşlarına. Ne o, uçak mı? Metehan beni de uçağına bindirip gezdirir misin?
Hayır.
Neden? Hiç böyle bir cevap beklemiyordum. Neden? Anneyi uçurmaz mısın?
Evet.
Uçuracak mısın?
Evet.
Teşekkür ederim. Beraber uçarız. Sonra beraber arabalara biner, uçakla uçarız. Sonra arabamız bizi bekliyor olacak.
Ya.
Uçaktan indikten sonra arabalarımıza bineceğiz teker teker ve vın. Hangi arabayı istiyorsun? Bana hangi arabayı vereceksin?
Bunu
Uçağı mı vereceksin bana? Hayır, uçakla senin, uçak da senin, senin jetin. Uçakla gideceğiz. İndik ya mesela, uçaktan indik. Arabalarımız burada bekliyor. Şimdi getir.
açayım.
Arabalarımızı buraya koy Metehan. Şimdi uçakla geldik geldik. Uuu, uçak. Hayır, onlar uçmaz araba.
Yok.
Koy arabayı oraya. Bak şimdi, bak ben sana anlatıyorum.
Uçak uçuyor, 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 uçuyor ve yere inecek. Uçak yere iniyor, piste iniyor Metehan.
Hı?
Uçak indi ve biz uçaktan indik. Hangi arabalara binelim? Sen hangi arabaya bineceksin? 4 tane arabayı koysana oğlum oraya. Evet, sen hangi arabayla gideceksin?
Ben.
Maviyle mi?
Evet.
Ben de siyaha binmek istiyorum Metehan. Ben de bu siyaha bineceğim. Seninle böyle gideceğiz gezmeye. Olur mu?
Yani ben.
Sen mi siyaha bineceksin? Ay Metehan, senin bu kıskançlığın ne olacak ya? Tamam o zaman sen ona bin, ben de maviye bineyim, olur mu?
Evet.
Tamam, ben de maviye biniyorum arkadaşlar. Metehan siyahla, ben de maviyle. Vuuu. Geliyorum Metehan, geliyorum. Evet tamam. Metehan, aa, ne yapıyorsun ya? Kaza mı yaptın?
Evet.
Araba takla mı attı? Hemen arabayı değiştirelim. Hemen arabayı değiştirelim. Oradan iniyorsun. Beyaz arabaya bin bakalım istersen.
Açız.
Oo, o da mı kaza yaptı? Şimşek McQueen'e bin. O seni kurtarır Metehan. Onunla hızlı gidersin. O asla düşmez. Asla onunla kaza olmaz. Değil mi oğlum? Aferin sana. En çok hangi arabayı beğendin?
Bunu.
McQueen değil mi? Biz McQueen'i seviyoruz. Evet arkadaşlar, oyuncağımız böyleydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay.
Bize bye bye.
Kendinize iyi bakın de.
Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Söyle bakalım sen de.
Hadi onayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.